Arkadaşlar, ben Artemis. Bugün Minecraft serimizin 3. bölümüne geldik. Bugün madene ineceğiz. Evet, buydum. Madende demir falan arayacağız. Hatırlarsanız en son böyle bir ev yapmıştık. Camlarını koymuştuk evin. Hatırlarsanız. Şimdi bu fırında ne var? Ya burada da cam varmış. Bunları chest'e koyalım. Şimdi biraz taş kazalım. Taşlı taş kazma yapalım ve madene inelim. Hemen buradan önceki bölümlerde bir tane yer yapmıştım. Burada kazalım. Şöyle. Böyle, evet. Bu kadar yeter herhalde kazma için. Şimdi eve gidelim. Hemen. Hı. Şimdi buradan tahtayla stick yapalım arkadaşlar. Evet. 1, 2, 3. 3 tane kazma bize yeter. Şunları bırakalım. Bunları düzenleyelim. Evet. Şimdi kömür. Aa, biraz meşalemiz varmış. Birazcık daha meşale yapalım. 12 tane yetmez herhalde. Buradan evet. Stick ve meşale. Ama birazcık daha meşale gerek. Odun keselim. Şunu alıp odun keselim. Creeper falan var mı? Hatırlarsanız şurada creeper patlamıştı. Önceki bölümde. Burada. Creeper patlamıştı. Şu an görünürde bir şey yok. Ağaç keselim. Hı. Bir dakikacık şöyle yapayım. Evet. Şimdi daha iyi. Hı. Şunu da kes. Oo. Evet, şimdi bunları fırında pişirip işte kömür yapalım. Kömürle meşale yapıp madene inelim.
Haydi. Biraz buraya. Biraz daha buraya koyduğunuzda şöyle bir kömür oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Bekleyelim onları. Oo, evimin yanında creeper var. Allah. Onu oradan uzaklaştırmamız lazım. Şimdi patlarsa çok kötü olur evde. Gel. Gelsin biraz şöyle. Gece de oluyor. Şunu öldürmem gerek hemen. Hadi. Öl. Öl lan. Öl lan artık. Haydi canım da gitti. Yatalım da biraz yemek yiyelim. Evet. Uyuyoruz. <clears throat> Kalktık. Ha, canımız azdı, yemek yiyecektik. Şuradan bir avuç bir de domuz etimiz var, biraz az. Avucu da yiyelim. Evet. Şimdi biz ne yapacaktık? Kömür yapacaktık. Buradan hemen kömürlerimizi alalım. Buradan stick yapalım. Şöyle. Evet. 44 tane yeterlidir. Artık mağaraya inmeye hazırız. Şunu, şunu, şunu. Bunları da yakacak. Böyle. Elimize alalım. Sıralı olsun. Evet. Yanıma bir de kılıç yapsam iyi olur. Stick. Ben bir de bir tane taş daha gerek. Stick yapalım. Şimdi bir taş kazıp geliyorum. Patladı ya. Şöyle. Evet. Kılıcı da mağara falan bulursak diye alıyorum. Şeyler, zombi falan görürsek rahatça öldürebilelim. Bunu da buraya. Stickleri bırak. Bunu al. Evet. Şimdi gidiyoruz. Şimdi nereden kazmaya başlayalım? Şuradaki domuzu öldüreyim. Ve oradan başlayalım. Evet, iki et çıktı. Şimdi buradan aşağı doğru bir kazmaya başlayalım. Şöyle.
En sevmediğim ses şu şeylerin sesi. İlerliyoruz. Evet. Kömür buldum. Yani bulduk. Gördüğünüz gibi kömür. Geriye kalan kömürleri sonra toplarım ben. Şimdi hedefimiz demir. Demir bulmaya çıktık. Bulursak birkaç tane güzel olacak. Çünkü artık kendime zırh yapmam gerek. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma Arda ve Osman'la girmişti. Arda ve Osman'la tabi Arda'nın veya Osman'ın benim evime gelmesi gerekiyor şey için. Bu arada demir miydi o? Yok. Arda'nın ve Osman'ın benim eve gelmesi gerekiyor video çekmemiz için. Gelince Arda'yla multiplayer oynayacağız Minecraft'ı. Osman'la da güzel şeyler yapacağız Creative modda. Sizlere göstereceğiz güzel. İşinize yarayacak şeylerden göstereceğiz. Şöyle burayı kapatalım. Gidelim buraya meşale. Kazmaya devam. Evet. Bir kazmamız kırıldı. Zaten yaradaydı. Önceden kullanmıştım o kazmayı. Şimdi devam. Siz görmüyorsunuz sanırım. O yüzden bolca meşale koymaya çalışıyorum. Karanlık olan yerlere. Evet. Şimdi devam. Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Ah, hiçbir şey çıkmıyor dedim. Demir bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunları alalım. İki tane mi? İki taneymiş. Evet, devam. Şöyle. En aşağıya geldiğimizde sağa sola doğru kazacağız. Diamond falan bulabilirsek bir de. Şöyle.
Gece olmuş arkadaşlar bu arada. Bol bol toprak. Bir maden gibi bir yer bulsaydık iyiydi de. Çıkmadı şansımıza. Pek de bereketli bir yer değilmiş açıkçası. Evet, en sevmediğim şeylere geldik. Ya bir dahaki mağaraya girdiğimde elime bir tane de kürek alsam iyi olur. Ya bu bitmiyor ya. Her şey karıştı. Abi hiç sevmiyorum ya. Ya bir git. Arkadaşlar ben bir kürek yapıp geleyim. Taştan kürek yapmam lazım. Aydınlandı. Ah, domuzdan kurtuldum. Hiçbir şey çıkmadı. Şuradan gidelim. Bir tane de kürek lazım. Şöyle yaptım. Stick. Stick de aldık. 2 stick. Aynen. Şöyle. Bunu buraya al. Topladıklarımızı koyalım. Zaten pek önemli bir şey toplamadık. 2 tane demir. Şöyle. Evet, tamamdır. Şimdi inelim. Aşağı doğru inelim. Buradaki kömürleri de ben sonra toplarım. Şimdi başka işte demir arıyorum.